Herkese merhaba arkadaşlar. Hello Neighbor 2 oyunuyla tekrardan sizlerle birlikteyim. Hello Neighbor 2'ye arkadaşlar 1.5 alfa güncellemesi geldi ve biz de bu güncellemeyi sizlerle beraber oynayıp bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler bizi bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Gerçekten çok meraklıyım. Lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Şöyle new game dedim ve başlıyoruz. İzleyelim bakalım. Bu arada eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Wilson'ımız, komşumuz kayıpmış diyor. Simmik diyor. Aa, saat 19.58, yani akşam 8 arkadaşlar. Burada da Eat yazan bir tane kahve var. Ne oluyor lan? Bir dakika, kulaklarımı şöyle takayım, iyice iyice duymak istiyorum. Burada bir televizyon ekranımız falan var. Aa, içeriye kamera koymuş. Bak bak, korkunç papağan arkadaşlar neler yapıyor neler. Bırak lan çocuğu. Aa, Wilson'daymış lan. Wilson sandım ben onu. Oyuncakları kopardı. Oğlum oyuncakları parçalayıp bir ateşe atıyor. Niye ateşe atıyorsun ki? Oo, ne var ne yok attı. Aa, kamerayı da attı. Kamera da gitti arkadaşlar. Kamera da gitti. Allah Allah. Dürbünle bak bakayım neler oluyor orada. Bak seni lanet olası papağan. Aa, çocuklar geldi. 3 tane çocuk geldi arkadaşlar. Kapıya. Bunlar ne istiyor acaba? Aa, papağan gördü şimdi. Anam anam anam, çocukları kaçıracak. Çocukları kaçıracak. Bak zile bastılar. Allah. Bu nereden çıktı ya? Aa, 3 çocuk da kayboldu arkadaşlar. Çocukları kaçırıyor. Bak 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 bak. Üst tarafa gitti. Onları koydu. Merdiveni de alıyor. Bak, akıllı, gerçekten akıllı bir papağan bu. Merdiveni de aldı arkadaşlar. Kapıları kapatıyor. Maşallah maşallah. Eğri tırmanabiliyor. Kırmızı anahtarla kapattı orayı. Anahtarı kendine aldı. Ha, bir de duvar ördü oralara. Çok iyi. Gerçekten çok iyisin be. Evet. Evine gitti. Evine gitti. Şimdi sıra bize geldi. Evet, sıra bize geldi arkadaşlar. Oyuna şöyle bir giriş yaptık. Şimdi şunu bir alalım. Bu ne lan? Ha, bunu da alalım. Ben daha önce bu oyunu birazcık oynadım arkadaşlar. Şimdi oyunda bir tane bug var. Bug'ımız da şöyle bir şey. Az önceki aldığımız arabanın içindeki şu kamerayı, bu değil, bu kamerayı buraya koyuyorsunuz ve o papağan sizi hiçbir şekilde yakalayamıyor arkadaşlar. Şunlardan alalım. Bunlar lazım olacak bize. Şimdi o papağanı bizi kovalamasını sağlayalım ki size göstereyim bunu. Hemen yukarıya doğru gideceğim. Neredesin papağan? Kuş. Kuş musun papağan mısın? Ben sana papağan diyeceğim ama. Nerede o? Aa bak oturuyor orada, oturuyor. Ağzını bunu kırdım. Kalk lan. Evet, attım kafasına. Aa, kovala beni, kovala beni. Geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Tamam. Gel lan. Aa, geliyor geliyor. Şimdi pencereden atla. O pencereden atlayamıyor arkadaşlar. Kapıyı açmaya çalışıyor. Ve tabii ki de arkasına bir şey koyduğumuz için kapıyı açamıyor. Bu ne işe yarıyor? Şunu bir test edelim bakalım. Ana. Ben buna ihtiyacım yok ya. Buna ihtiyacım yok. Ama bir daha deneyebileyim bakayım. Buralardan zıplıyorum zaten arkadaşlar. Tam bir Dying Light gibi. Şimdi Buga soktuğumuza göre yapacağımız işleri yapmaya devam edebiliriz. Şimdi üst kata çıktık arkadaşlar. Şundan bir tane alalım. Şimdi şuraya geçeceğiz. Şuradaki ağacı zıplamamız lazım. Ağacı zıplamamız lazım. Zıpla bakalım. İşte bu. Tırman ağaca. Tamam. Ağaca da tırmandık. Wilson ve çocukları kurtarmak için yola düştük arkadaşlar. Şimdi burada alıyoruz. Karşıdaki kapımızı açtık. Kapımızı açtık. Şimdi oraya gideceğim tekrar. Ah. Tamam. Ha, kapı değil. Buranın yönü değişiyor arkadaşlar. Buranın yönü değişiyor ve buradan da bizim için önemli olan en önemli malzememiz yangın tüpünü aldık arkadaşlar. Yangın söndürme tüpü. Şimdi şuradaki yangınımızı bir söndürelim. Şurayı bir söndürelim. Allah, geri itiyor beni. Beni geri itiyor. Sön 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 sön. Anahtar orada. Gördüğünüz gibi anahtarımız orada. O kilitlediği çocukları kilitlediği kırmızı kilidin anahtarı bu arkadaşlar. Sönmüyor. Vallahi sönmüyor. Alabilir miyim şu an? Aha, yok, alamadım. Hala yanıyor bir şeyler. Bir dakika, birazcık daha, birazcık daha. İyice iyice iyice. Aldık. Anahtarı aldık. Anahtarı aldık. Şimdi bununla uçarak işlerimizi halledeceğiz ve ben bunda uçmada çok kötüyüm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Allah. İyi iyi, tamam. Şuraya çıkmam lazım. Evet. Lan nereye gidiyorum? <laughs> Nereye gidiyorum? Tamam, bunda uçmakta biraz kötüyüm biliyorum. Evet, şimdi çıktık. Zıplayarak açtım lan. Oha, tek tek attım. Zıplayarak arkadaşlar anahtarla kilidi açıyorduk ve başardım bunu. Başardım. Bakayım, kilit yok orada. Güzel. Güzel. İşte bu be. İşte bu. Şimdi şuradaki arkadaşlar benzin istasyonuna gideceğiz. Benzin istasyonunda almamız gereken bir şey var. Hemen oraya doğru gidelim. Uça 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 üstüne çıkabilir miyim? Lan çıkamadım. Gene çıkamadım. Hadi bakalım dostum. Olmadı. Olmadı. Haydi. Çık üstüne. Heh, çıktım. Burada jeneratör var arkadaşlar. Bu jeneratörü almamız lazım buradan. Jeneratörü ver bakalım. Evet. Bunu da al. Lan niye bıraktın? Al onu, al al. Dur şu kabloyu bir alalım. Kablosu önemli. Kutuyu da alalım. Şimdi güzel. Şimdi tekrar o papağanın olduğu eve gidiyoruz arkadaşlar. Orada bizim için gerekli bir tane ekipman var. Onu alacağız. Evet. Neredeydi lan orası? Dur bakalım. Şunu bir açalım. Yo, bu değil lan, bu değil. Hey şu. Aha, geldik. Geldik. Şimdi arkadaşlar en üst kata çıkmamız lazım. En üst katta da bir tane jeneratörü bağlayıp elektriği çalıştıracağız. Ve buradan şuraya çıkabilirsem inşallah. Dur bakayım. Hadi. Ha, çıktım. Çıktım. Tamam. Gir şuradan. Güzel. Güzel. Gördüğünüz gibi baga soktuk arkadaşlar. Ve istediğimizi yapabiliyoruz. Güzel güzel güzel. Şimdi şunları çek yoldan, ses yapmayalım. Burada bizi görünce arkadaşlar geliyor. Daha önce ben burada beni gördüğü için gelip yakaladı bayağı bir.
Şimdi jeneratörü çıkar. Bu ne? Jeneratörümüzü koy. Evet. Şimdi kabloyu da alalım şuradan. Kabloyu da şuraya taktık arkadaşlar. Şunu bırak. Evet. Şimdi bunu takalım. Elektriğimizi çalıştıralım. Taktık. Aç bakalım jeneratörümüzü. Tamam. Jeneratörü açtık ve gördüğünüz gibi burayı çalıştırdık arkadaşlar. Şurada levye var. Levyeyi alacağız. Tamam. Levye gitti. Jeneratörü kapatalım. Yukarı çıkıp levyeyi almamız lazım arkadaşlar. Levyeyi almamız lazım. Levye ne için lazım diye sorarsanız biliyorsunuz şuradaki ne denir ona? Hani tahtayla kapatıyor ya, o tahtaları levyeyle açıyoruz. Ben bununla niye uçamıyorum ya? Ben bununla niye uçamıyorum? Evet, evet, evet. Anam nereye geldim? Tamam, iyi, iyi. Heh. Tamam, şimdi levyeyi bulmamız lazım. Levye nerede olabilir? Levye burada mısın? Aha, vallahi buldum. Al levyeyi. Al levyeyi şimdi. Dur. Almam lazım. Almam lazım. Sakın bug'a gireyim deme. Tamam. Levyemizi aldık. Yukarıya çık. Yukarıya çık. Şimdi arkadaşlar bütün ekipmanlarımız tamam sayılır. Bizim için çocukları kurtarma için arkadaşlar daha doğrusu 5 tane oyuncak bulacağız yandaki evlerden. Şimdi ilk evimize geldik. Açalım bunları. Levye zaten işimizi görüyor. Aç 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 aç. Tamam, şunu da aç. Gayet iyi. Tamam. Var mı burada bir şey? Şu yukarıya yukarıya yukarıya, tamam. Yukarıdan ilk oyuncağımızı alacağız arkadaşlar. Şunun üstüne çıkalım. Şurayı indirdik mi kafamıza düşer herhalde. Aha. Düştü lan. Aha düştü. İlk oyuncağımız düştü arkadaşlar. Tamam. Daha bundan 4 tane daha lazım. Daha 4 tane daha lazım. Şimdi bir sonraki evimize gidiyoruz. Bir sonraki evimiz. Dur bakayım. Şu yangın su tüpünü alalım. Tırmanmak için lazım olacak bize. Burasıydı galiba. Aynen. Dur bakayım şöyle buraya çıkabilir miyim? Allah! Oğlum çıkamıyorum ki ya. Ne kadar beceriksizim ben bu konuda. Geliyorum. Allah! Geldim mi? Gelemedim. Oğlum ön kapısı varmış ya, ben niye uğraşıyorum ki? <laughs> Tamam, yukarıya çık şimdi buradan. Evet, burada şu yukarıda arkadaşlar olması lazım. Hemen halledelim onu da. Evet, ikinci oyuncağımızı da bulduk. İkinci oyuncağımızı da aldık. Son 3 tane kaldı. 3 tane daha oyuncak lazım bize. Diğer evlere doğru gideceğiz şimdi arkadaşlar. Ama öncelikle şu iki oyuncağımı arabanın olduğu yere bırakmak istiyorum. Tamam, bunları buraya bırakalım bir. Yerimiz doluyor sonra. Bırak bunu. 1. Şu 2. Tamam. Şimdi geldik bunun olduğu eve arkadaşlar. Nerede bu çocuk? Bakayım. Neredesin? Şimdi ben yukarıya çıkmam lazım arkadaşlar. Buradan jeneratörü alacağım.
Kapının önünde yoktu. Nerede bu? Aa, buradaymış lan. Kaç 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 kaç. Lan. Aa, kaç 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 kaç. Tamam, oh be. Yukarıdan jeneratörü almamız lazımdı geri. Ben başta almayıp unuttum onu. Şimdi yukarıya çıkalım şöyle. Jeneratörü alalım oradan. Jeneratör lazım. Jeneratör lazım arkadaşlar. Evet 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 evet. Ha gayret dostum, yaparız bunu. Ses yapma, ses yapma. Orada beni görüyor, orada beni görüyor. Jeneratörü al. Al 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 al. Kablosunu da al, kablosunu da al. Güzel. Şimdi bir sonraki evimize gideceğiz arkadaşlar. Evet, bir sonraki evimize geldik şimdi. Bu evde jeneratörü bağlamamız lazım kapıyı açmak için. Kapı elektrikle çalışıyor çünkü. Jeneratörü koy. Tamam, kablosu birazcık sıkıntılı durum. Şimdi şuraya çıkacağız. Kablosunu karşıya arkadaşlar yapıştıracağız. Bakın şurada. Heh. Koş bakayım. Aa, aha taktım kabloyu. Kabloyu taktım. Şimdi bunu da jeneratöre takacağız. Gel bakalım. Evet. Hadi. Ah, takamadım. Takamadım. Taktım mı? Yok, olmamış. Tamam, bir daha taktım. Şimdi oldu. Jeneratörü de çalıştıralım. La çalıştırsana. Heh. Jeneratörü de çalıştırdık arkadaşlar ve kapı açıldı. Üçüncü oyuncağımızı ve yiyeceğimizi de aldık. Son iki tane kaldı. Son iki tane kaldı. Buralarda başka bir şey yok. Jeneratörü alalım. Jeneratör lazım olacak. Tamam, jeneratörü aldık. Şimdi buradan gidebiliriz. Buradan gidebiliriz. Evet. Bu iş bende adamım. Bu iş bende. Lan neredeyim lan? Ne güzel, ne güzel uçtum, ne güzel uçtum. Buradan geçemedim. Heh, geçtim tel örgüden. Tamam. Şimdi şuradaki eve gideceğiz arkadaşlar. Karşıdaki sarı, yani bu eve geldik. Tamam. Şimdi buradan yukarıya çıkmamız lazım. Şurada dur. Dur şurada. Allah, düştüm. Düştüm, düştüm. Bir daha, bir daha, bir daha. Tam durdum. Tamam. Şimdi şuraya. Burası biraz sıkıntılı. Zıpla. Dur bakayım şurada. Aha, çok iyiyim be. Çok iyiyim. Şimdi şuraya karşıya zıplamamız lazım. Ha gayret. İşte bu. Şimdi yukarıya. Uç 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 uç. Tamam. Dördüncüyü de aldık arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Onu da gidip alacağız şimdi. Aşağı atla. Tamam. Sonuncusu neredeydi? Şimdi dur bakalım. Düşünüyorum. Evet. Şuralarda bir yerdeydi. Şimdi şunu alalım tekrar. Şu ev olması lazım. Evet, bu ev olması lazım. Levye değil oğlum. Şu yangın tüpünü ver. Uçalım. Geçtik. Sonuncusu bu evde. Şimdi bu evden almamız lazım onu. Zıpla. İşte bu. Çok iyi. Tek attım. Bir daha. Tamam. İn bakalım buradan delikten. Güzel. Burada mı? Aha. Bütün hepsini bulduk arkadaşlar. Bütün hepsini bulduk. Şimdi yapmamız gereken tek şey gidip de kapıyı açmak. Kapıyı açmak. Bütün her şeyimiz tamam. Neresiydi o evin olduğu yer?
Tamam. Arabanın oraya geldik arkadaşlar. Şimdi bunu bırak. Şunu al. Bunu da al. Tamam. Şimdi yukarıya girmemiz lazım. Tek görevimiz orası kaldı. Aa şey nerede lan? Yangın tüpü nerede? Buradan bıraktım. Lan yangın tüpü yok. Allah Allah. Yangın tüpü nerede? Burada mı lan? Yok. Vallahi arkadaşlar yangın tüpünü düşürmüşüm. Neyse yangın tüpsüz arkadaşlar halletmeye çalışacağım. Bunu başarabiliriz. Şimdi şuradan yukarıya tırmanalım. O hala bakta olduğu için Allah düştük yine ya. Bakta olduğu için arkadaşlar bizi yakalayamaz şu anda. Tamam. Şuradan da tırman. İşte bu. İşte bu. Koş bakalım. Buradan geç. Güzel. Bunlardan bir tanesini almam lazım aslında ya. Alsam mı? Belki lazım olur. Şu levyemizi seçelim. Tamam. Şimdi oraya geçmemiz lazım arkadaşlar. Şuradan zıplarsak. Aha geçtim. Çok güzel. Çok güzel. Buradan da geç. Şimdi şuradan yürüyerek. Haydi be, sonuna geldik. Haydi. Aha. Şimdi geldik arkadaşlar. Şimdi buraya jeneratörü koyacağım ki jeneratörün üstüne çıkabilelim. Jeneratörü koy. Koyamıyorum. Heh, koyuyoruz. Tamam. Tamam, jeneratörün üstüne çık. Çok güzel. Levyeyi ver bakayım bana. Aç burayı. Aç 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 aç. Güzel. Şimdi şurayı da aç. Aha, açıyorum burayı da. Aç aç aç. Çok iyi. Kapıyı aç. İşte bu. Zıpla. Başardım be. Başardım. Geçmeyi başardım. Çocuklar burada arkadaşlar. Çocuklar burada. İşte lan. Burada ne var? Aa, burada da bir tane çocuk var arkadaşlar. Şimdi bunların oyuncaklarını ve yiyeceklerini koyalım. Şu üçüncüsü. Şu dördüncüsü. Şu da beşincisi koyduk. Çocuklar kayboldu arkadaşlar. Çocuklar kayboldu. Neler oluyor lan? Ah! Ah! Wilson! Arkadaşlar Wilson'ı da yakalamış bu değişik manyak. Wilson! Ne oluyor burada? Kameradan biri izliyor. Bu kim lan? Bu kim ya? Saat de bayağı geç olmuş dedi. Allah Allah diyor. Evet, şu anda bal kabağını aldı. Gidiyor. How is your weather? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, oyunu bitirdik. Hello Neighbor 2 1.5 alfamız bu şekildeydi. Eğer daha çok devamı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Burada kaldık galiba. Vallahi burada kaldık mı? Dur bakayım. Geçmiyor buralara. Allah Allah. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.